İlk yarı bizim özelimizde şöyle başlayayım. Lige ilk haftalarında iyi başlayamadık. Sürpriz bir beraberlik aldık ilk haftamızda. Şampiyonluğa kurulmuş bir takımız. Şampiyon olmak istiyoruz. İlk haftalarda dediğim gibi bekleneni veremedik ama daha sonradan iyi bir ivme yakaladık. 5'te 5 gibi bir seri yakaladık. Totale bakıldığında da ligi 3. sırada, ilk yarıyı 3. sırada bitirdik. Bizim için iyi bir yer. Ama tabii ki sezon sonunda şampiyon olmak istiyoruz. Dediğim ona kurulmuş bir takımız. İlk yarıya bakıldığında yani totalde iyi bir yerde 3. sırada bitirdik. İkinci yarıda hedefimiz tabii ki ikinci sıraya ya birinci sırada olup direkt çıkmak. Kamp hazırlıklarımız gayet güzel gidiyor. Yani tabii bu biraz kamp gibi değil burası. Bizim kısa bir süremiz olduğu için daha çok maça hazırlanmak için <laughs> böyle oldu. Zaten burada hazırlanmamız bir nebze iyi oldu. Çünkü İstanbul'da biliyorsunuz kar, yağmur problemleri var. Burada ılıman bir iklimde güzelce çalışmalarımız devam ediyor. Zemin güzel. Takımın havası iyi. İnşallah ilk haftayla beraber başlayıp sezon sonu büyük resme ulaşmak istiyoruz. İkinci yarıdan hedefimiz dediğim gibi şampiyonluk. Bütün maçlarımızı kayıpsız geçmek istiyoruz. En kötü puan almak istiyoruz bütün maçlarımızdan. Onu yapabilecek kalitede, kalibrede oyuncularız. İnşallah düşündüğümüz kadar her şey güzel olur. Osman Hoca ile aramız gayet, iletişimimiz de çok iyi. Osman Hoca zaten bu ligin çok tecrübeli bir hocası. Deneyimli bir isim. Bize de neler yapmamız gerektiğini, nasıl oynamamız gerektiğini çok iyi bir şekilde iletişimle sağlıyor. Hem taktik olarak gösteriyor, hem iletişim olarak bunları bize söylüyor. Dediğim gibi çok tecrübeli bir hoca. Biz de onun tecrübelerinden faydalanıp bir üst lige çıkmak istiyoruz. Benim öncelikle tabii her Türk gencinin hayali milli takımda oynamak. Milli takımda oynamayı çok istiyorum. Daha sonrasında milli takımda oynadıktan sonra böyle kendimi gösterip tabii büyük takımlarda oynamak istiyorum. Ama Avrupa'daki hedefim tabii ki de Premier Lig'de oynamak istiyorum. En büyük hedefim Premier Lig'de oynamak. Erokspor'u önümüzdeki sezon Süper Lig'de göreceğiz.